Yo, o ne gezi ya? Tahsin şefim, hele şu yemeğimizi aç bir görek ya. Menüde ne var ne yok. Hele bir bakalım hele. Değil mi yenge? Ne var hele merak ediyoruz ya. Subhanallah, bu ne güzellik ya. Nedir bu? Ama kedi içine atlamasın ha. Şunu al Arif abi. Hele bir karıştır hele bakalım neymiş bu. Ya bize anlatır mısın abi, ne yaptınız bugün bize?
Bugün tavuk çorbası.
Tavuk çorbası.
Sabah kahvaltımız.
Sabah kahvaltımız. Vay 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 ha. Maşallah içinde de tavuk bol ha. Şefimiz sağ olsun, kesesine bereket değil mi?
Çorba. Servis diyor.